Evet, Barla Lahikası sayfa iki yüz seksen dokuz, mektup iki yüz yirmi yedi. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi adedi hurufil Kur'ani ve esrariha. Ey bu dünya dar fanide, ey bu dar fanide medarı tesellilerim ve bu diyar gurbette enislerim ve esrar-ı Kur'aniye'de beni iştiyaklarıyla konuşturan zeki, ferasetli muhataplarım. Yani çok orijinal cümleler gerçekten de. Bu dar-ı fanide medarı tesellilerim diyor abilere. Bu diyar-ı gurbette, yani dünya gurbetinde e, enislerim, yani ünsiyet ettiğim, beni rahatlatan kişiler. Esrar-ı Kur'aniye'de beni iştiyaklarıyla konuşturan zeki ve ferasetli muhataplarım. Sizlere yalnız bir iki dakika temaşa etmekle ne derece acınacak bir halde nakıs bir hat ile çalıştığımı ve sizin kıymetli kalemlerinizin ne kadar bana ehemmiyetli olduğunu ihsas etmek için kendi hattımla tahsisiz bir fihriste-i huruf göndermiştim. Halbuki sizler bir iki dakika değil saatlerce baktınız ve günlerce zapt ettiniz. Bundan anladım ki siz ona fazla merak ediyorsunuz. Onun için size o listenin tebizini gönderiyorum. İsterseniz kendinize bir suret alırsınız. Herhalde yazılan bir e, fihriste ile ilgili üstadın yazısının ne kadar nakıs olduğunu ve abilerin kendilerine, kendisine yapmış olduğu yardımın ne kadar büyük olduğunu ifade için bu cümleyi kullanmış. Fakat bunu biliniz ki bu fihriste muvakkat bir mehaz olmak için takribi, tar- takribi bir tarzdadır. Ben kolaylık için kısmen eski mahfuzatıma kısmen iki mikyas ile dokuz saatte perişan hattımla yazmıştım. Yani cüzi bir yazıyı dokuz saatte yazıyor usta. Ama bırakmıyor. Ha, ben yazamıyorum falan filan yok yani. dokuz saat uğraşmış. Sıkıntıya katlanmış yani. Sonra anladım ki bu vadide bir tefsir köyümüzde var. O tefsiri getirdik, mukabele ettik. Ekseriyetle mutlaka ile tevafuk etmişiz. Birkaç büyük yekunlarda on on beş küçük yerlerde muhalefet oldu. Bu herhalde yüksek ihtimal yazılan bir Kur'an'la ilgili bir fihrist manası var burada. Yani çünkü bir tefsirle kıyaslayaraktan bakıyorlar. Aynen, karşılaştırma yapıyorlar yani. Tahkikat neticesinde tefsirin matbaa ve müstehsinlerin eseri sehvi olarak muhalefet olmuş. iki üç yerde müsvedde listemizi tahsih ettik. Yani hata varsa onu düzelttik. Sonra o tahsihimizin yanlış olduğunu anladık. Daha listemizi değiştirmedik. Matbaa hatası olarak tefsir tahsihiye muhtaç zannettik. Fakat edemedik. Çünkü sahibi büyük bir müdakkik ve matbaa da Camiül Eser yanında ve kurbünde eser ulemasının nazarı altında olduğundan tahsihe cüret edemedim. Herhalde kıyas ettikleri tefsiri tahsih etme noktasında o noktada ellemediğini söylüyor. Çünkü yazılan eserin e, Camiül Eser yanında ulemanın nazarı altında olduğu için hani biz bu noktada buna müdahale etmemiz doğru olmaz manasını ifade ediyor.
Aynı tefsiri tebyiz ile beraber, tebyiz ile beraber gönderiyorum. Ona bakarsınız. Fakat tenkide uğraşmayınız. Çünkü benim listem takribidir. Daha tahkiki yapmadım. Tefsir ise çoğunda rivayete istinat eder. Hem bazı Sure-i Mekke'de medeni ayetler girmiş. Belki hesaba dahil etmemiş. Mesela Sure-i Alak'ta hurufu yüz kusur demiş. Muradı en evvel nazil olan nısfı evveldir. O doğru söylemiş. Ben ise eski e, mahfuzatıma istinaden mecmu sureyi zannettiğim için onun sevabında savabında hata etmişim. Onu sayarken hata ettiğini söylüyor üstad. Yani baktıkları herhalde bu tevafukatla ilgili noktaları bakarken sureyi, ayeti ele aldıkları noktaları kıyaslıyor burada. Yani bazen üstad bazıları geriden alaraktan saydığını söylüyor. Bazı Mekki ayetleri Medeni ayetleri içerisinde ele alınaraktan sayılmış. Yani alem İslamca muteber olan bir şeyle kıyas yapıyor yazdıklarını. Ona göre tahsih hatalar varsa düzeltiniz diyor. Hem tevafuktaki eser külli yekunlara bakar. Takribi fihrist de bize kafidir. Kenzül Arş'ın üç nüktesinde yazılan tevafukat kusuratın değişmesiyle değişmezler. Belki büyük yekünlerin değişmesiyle dahi o tevafukat bozulmaz. Mesela Sure-i Kehf ile otuz dokuz sure bin adedinde ittifak ediyorlar. Bir iki tane bin adedini kaybetse o mühim tevafuk bozulmaz ve hakeza. Kusuratın çenden esrarı var. Daha bize tamamıyla açılmadı. İnşallah açıldığı vakit Fihriste dahi tahkiki bir surete girecek diyor Said Nursi mektubunda.